Labubular gerçekten şeytani mi? Aylardır başlayan bir labubu çılgınlığı var. Ben kendim almadım ama bana hediye geldi. Son zamanlarda o kadar çok hayatımıza girdi ki çocuklar, yetişkinler, zenginler, hatta sınıf farkı olmaksızın herkesin almak istediği bir şey. Hatta bu çılgınlık lüks tüketim dünyasının da bir hayli ilgisini çekecek olacak ki milyon T L'lik çantaların çarmı oldu. İşin garip tarafı bu değildi. Bir anda hayatımıza giren Hasbro, Mattel gibi oyuncak devlerini dahi yok eden bir oyuncak nasıl olur da dünya basınına tehlikeli olarak geçebilir? İddialara göre Labubu, Pazuzu adı verilen medeniyetler öncesi bir iblisin adı. Önce dünyaca ünlü Katy Perry konserinde ona Labubu hediye etmek isteyen birinin oyuncağına tekme attı. Sonrasında ünlü çizgi filmin geleceği tahmin etmesiyle alakalı komplo teorilerle birlikte Labubu'nun Pazuzu oyuncağı olup olamayacağı tartışma konusu oldu. Ve bu Pazuzu'ların çocukların ve evin enerjisi üstünde bir etkisi olduğu iddia edildi. Hatta bazıları buna şeytanın icadı diyor. Biliyorsunuz ki dünyada bir şeyi bu kadar çabuk viral hale getirmek imkansız. Benimle bir süredir birlikte olan bu oyuncağın hayatıma bir etkisi olduğunu söyleyemem. Kısa sürede milyonlarca dolarlık satan bu bebek hakkında ne düşündüklerinizi yoruma yazın. Bununla ilgili garip şeyler yaşayan biriyle röportaj yapacağım. Yakında onun videosu için şuradan takip etmeyi unutmayın. Sizce bu bebekler gerçekten şeytani mi yoksa sıradan bir oyuncak mı?